Merhaba arkadaşlar. Atlas'la biz bugün Büyük Park'a geldik. Atlas'cığım dikkat et anneciğim. Yavaş koş. Atlas. Nereye gidiyorsun? Buradan mı tırmanacaksın? Dikkatli tırmanman gerekiyor, tamam mı? Bak ayağın kayıp düşebilirsin anneciğim. Gel biz burası bize göre değil anneciğim. Gel kaydırağa gidelim biz. Aferin oğluma. Bir poz ver. Bir merhaba de anneciğim. Aa, anneciğim biz buraya çıkamayız ama. Burası büyükler için. Gel hadi biz başka bir şeye binelim. Kayacak mısın? Peki. Gel. Kay bakalım. Büyük kaydıraktan mı kayacaksın anneciğim? Tamam. Bana bak. El salla bana.
Bye bye.
Atlas'cığım buradan da el salla. <laughs> Atlas. Neredesin? Neredesin Atlas? Korkma hadi kayabilirsin. Otur. Otur hadi kay. Otur kay aşkım hadi gel. Atlas. Atlas korkma hadi gel. Bak onlarla birlikte kay hadi. <laughs> Atlas. Arkadaşlar Atlas kaydıraktan çok korktu. Burada bekliyor. Hadi tamam gel o zaman biz şimdi buradan inelim. Farklı bir kaydırağa gidelim. Atlas kayıyor arkadaşlar. <laughs> Hadi gel bakalım. Aa, ıslak. Islandı. <laughs> Hadi bakalım çabuk kay Atlas. Atlas'cığım ama konuştuk ya seninle anneciğim. Hadi kay. Kay bakalım. Aferin sana. Buradan mı tırmanıyorsun anneciğim? Aferin sana Atlas. Dikkat et. Tutayım mı seni? Hop. <laughs> Atlas çıkamadı. Hadi son bir kez daha kay. Hadi bakalım anneciğim. <laughs> Nereye gidiyorsun tatlı kuşum? Dikkat et. Atlas, baksana bana aradan. Neredesin? Dikkat et. Hadi gel bakalım Atlas. Kay sarı kaydıraktan. Kay.
Kay bakalım Atlas. Aferin sana. <laughs> Bir daha mı kayacaksın? Hadi çık merdivenden. Diğer merdivenden çıkman lazım. Oradan. Bu taraftan çıkman lazım. Aferin sana. Ops. Yavaş.
Baba.
Hadi bakalım anneciğim gel. Gel tatlım gel gel çabuk çabuk. Otur aşkım. Aferin sana. <laughs>